Arkadaşlar merhaba. Bu akşam Dijital Baba Orhan Toker'le beraberiz. Sağ olsun kendisi çok yoğun temposu arasında bizi kabul etti ve araya soktu. Efendim hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Estağfurullah. Ee, seve seve yardımcı olmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun oldum. Ee, ondan sonra yüksek lisansımı yaparken bir buçuk yıl kadar mimarlık mesleğinde çalışmaya çalıştım. Ee, bu mesleği beğenmediğimin farkına vardım. Yani hiç sevebileceğimi e, düşünmedim. O yüzden daha çok sevdiğim ve zaten on altı yaşından beri yaptığım bilgisayar alanında, bilişim alanında devam etmeye karar verdim. bin dokuz yüz doksan dört yılında kardeşimle birlikte bir bilişim şirketi kurduk.
Süper.
doksan dört yılından iki bin on dokuzun Şubat'ına kadar şirkette yönetici ortak olarak görevimi yaptım. iki bin on dokuz yılının Şubat ayında da yine kendi isteğimizle şirketteki faaliyetlerimize son verdik. Ben şimdi bilişim danışmanlığı ve sosyal medyada koordinatörlük yapıyorum. Bir yandan da kalan vaktimde teknolojinin çocuklarla olan ilişkisini inceleyerek ailelere yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet. Peki müsaadenizle ben bu noktada sorayım.
Elimden geldiği kadar.
Dijital Baba'nın macerası nasıl başladı?
E, yine benim orhan toker nokta com diye bir e, web sitem var. Orada bir blog tutuyorum. Ben çok eski blogcuyum aslında. E, iki bin, iki bin iki yılından beri çeşitli hem kendi mesleğimle AutoCAD üzerine hem bilişim üzerine hep çeşitli bloglarımız oldu. E, bayağı e, makalelerimiz oldu. E, ama iki bin on dokuzun sonlarına doğru, daha doğrusu iki bin on sekizin sonlarına doğru zaten bir blog tutmaya başlamıştım. Yine bilişimle ilgili, bu sefer dijital iletişim ve dijital pazarlamayla ilgili başladım. Ama dediğim gibi şirketteki görevlerimizi bırakıp da kendimize daha çok vakit kalınca, işte benim kendi kızım da var, o da e, dijital dünyayı kullananlardan. Dedim ben bunların bir ne yapıyorlar, dijital dünyayla ilişkileri nedir, dijital dünyayı e, zararları ya da onların faydalarına nasıl kullanabiliriz? Bunu blogumda yazmaya başlayayım dedim. Ondan sonra e, kızım da dedi ki ya baba sen bunu Instagram'da yapsana, herkes Instagram'da yazıyor. E, sen de dijital baba ol dedi. E, ben de öyle Instagram'da zaten Orhan Toker diye bir hesabım vardı. Başına dijital baba e, şeyi ekleyerek öyle başladım.
Çok iyi yapmışsınız. Benim internette, Instagram'da en çok vakit geçirdiğim, özellikle Instagram'da sayfalardan biri. Çünkü inanılmaz dolu dolu, bilgi dolu. Arkasında çok ciddi bir çalışma var. Bu zor olmuyor mu? Arkada bir tek siz mi varsınız? Ne kadar zaman harcıyorsunuz? Çünkü gerçekten çok dolu dolu.
Ya şimdi e, ben hayatta hep çalıştım. Yani kaç yaşından beri çalıştım? on iki yaşından beri çalıştım. O yüzden bana bir şeyler zor gelmiyor. Yani belki dışarıdan çok zor görüyor olabilir ama e, bana zor gelmiyor. Ama ben size nasıl çalıştığımı anlatayım. Yani tempomu anlatırsam belki daha açıklayıcı olur.
Lütfen.
E, Ben bir şeyler yazabilmek için, şimdi benim uzmanlık alanım teknoloji, teknolojiyi iyi biliyorum. Ancak çocuklarla ilgili bir şeyler yazmak için bunun altında, yani çocukların bu davranışların altında ne yattığını bilebilmem için çocuk psikolojisini, çocuk yetiştirmeyle ilgili şeyleri de bilmem gerektiğinin farkına vardım. Ve bunlarla ilgili makaleler okuyorum. Hala okuyorum. Bir buçuk iki sene oldu. Yaklaşık bin üç yüz bin dört yüz tane çocukların teknoloji iletişimi ve çocukların gelişimindeki şeyleri özellikle yabancı kaynaklardan okumayı seviyorum. Bir tabletim var. Tabletimde böyle makaleler çıktıkça anında okuyamıyorum. Hemen benim e, Pocket diye bir şeyim var, uygulamam var. Ona kaydediyorum. O offline'a kaydediyor. Sanki kitapmış gibi sonradan o makaleleri okuyorum. Bir kere bir okuma süreci var. E, ondan sonra yine bir e, çok faydalandığım e, Trello diye bir not alma uygulamam var. Aklıma gelen her şeyi, ertesi gün yapacağım şeyleri bu Trello'da not alıyorum. Yani günün hangi saatinde olursam olayım, trende olayım, bir, bir kafede olayım, nerede olursam olayım, gördüğüm şeyleri not alarak neyi makale yapabilirim e, not ediyorum. Tabii şeyler, e, sizin gibi takipçilerimden gelen sorular da bana bazen ilham oluyor bir şeyler yazmak için. Önünde bunun bir bilgi birikimi yapmak için ilgili. E, sabahları benim sosyal medya koordinatörlüğü yaptığım müşterilerim var. Önce onların gönderilerini hazırlıyorum. Onlardan sonra kendi makaleme e, başlıyorum. Makalemi yazmak için e, grafik programlar, bilgisayarımı kullanıyorum. Grafik program, e, Photoshop muadili bir grafik programım var. Bunun içinde grafiklerimi hazırlıyorum. Zaten e, çok okuduğum için makalem aşağı yukarı şekillenmiş oluyor. Onu sığıyorsa bir Instagram postu şeklinde, yani Instagram'ın altına ne kadar sığıyorsa, işte bu kaydırmalı postlar var. on tane, onun içine daha kolay okunabildiği için onun içine sığdırmaya çalışıyorum. Ama sığmıyorsa yine e, çok detaylı bir şekilde bloguma yazarak e, Instagram'da da kısa bir özetiyle bloguma yönlendirmeye çalışıyorum insanları. E, sağ olsunlar okunuyor yani, hem blogum okunuyor hem Instagram'daki gönderilerim okunuyor.
Evet.
O da bana keyif veriyor yani ertesi gün için şey veriyor. Bu yaptığım çalışma da aslında e, sosyal medya koordinatörlüğüm için e, beni antrenmanda tutuyor sürekli. Çünkü orada da güzel şeyler yapmak zorundayım. Müşterilerime de hizmetler. Hem bu benim vitrinim oluyor hem de beni antrenmanda tutuyor.
Süper. Süper. Ben takipçilerime, izleyicilerime Dijital Baba Orhan Toker'i takip etmiyorsanız muhakkak takip edin diyorum. Ve videonun altına linkleri de koyacağım müsaadenizle. Ben inanılmaz fayda görüyorum. En sıkı takip ettiğim Instagram sayfalarından biri. Her satırını okuduğum internet sitelerinden bir tanesi.
Ha, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki siz sorular geliyor dediniz. Oradan devam edeyim müsaadenizle. Size en çok ne soruluyor?
Bize en, bana en çok sorulan şey e, özellikle küçük yaştaki çocukların e, çok fazla ekran süresi, yani nasıl kaldırabilirim başından gibi bir soru soruluyor. Onun dışında e, çok fazla şiddet oyunu oynayan, yaşına uygun olmayan e, şiddet oyunu oynayan çocuklar var. E, çocukların aileleriyle bu konudaki çatışmalarını nasıl çözecekleriyle ilgili e, sorular geliyor ve oyun tavsiyesi soruları geliyor.
Evet. Peki anne babaların en sık yaptığı hata ne bu konuda?
Anne babaların en sık yaptığı hata bence bu devrin sadece dijital olarak değil, devrin çocuklarının yetişmesindeki en büyük hata çocuklarımıza sınır koymayı bilemememiz. Şimdi çocukların isteklerini yerine getirmekle çocuğun, çocuğa sınırlar koymak arasında çok önemli bir fark var.
Katılıyorum.
Anne baba çocuğun her isteğini yerine getirirse o iş tam olacak zannediyor. Hepimiz öyle zannediyoruz. Yani bu bir suçluluk hissettirmek için söylediğim bir şey değil. Çocuğu parka götürdünüz. E, kumda oynuyor. Hatta bir de bir arkadaş geldi. Kumun üzerinde oynuyor. Çok keyif alıyor. Tamam, o anda evde yapmak gereken işler olabilir ama çocuğu o anda onu kesmek, hani kesip eve götürmek, sınır koymak ya da limit koymak değil. Çocuk orada kumu yemeye, yani kendine zarar vermeye başladığı anda ona kararlı bir şekilde burada oynamaya devam edebilirsin, keyif aldığını görüyorum. Süremiz doldu ama devam edebilirsin arkadaşınla oynamaya. Ancak kumu yersen kendine zarar verirsin, kumu yemene izin veremem. Yani çocuğun bütün hayatında iki yaşından başlayarak, ne bileyim ben daha da ufaktan aslında başlayarak sınırları bu şekilde kararlı bir şekilde, yani çocuğun kendine zarar vermeyeceği şekilde belirleyip koyabilirsek çok iyi olur. Bu dijital dünyada da aynısı yapılıyor. Bakıyorlar çocuk işte bilgisayarda oynuyor, ses de çıkarmıyor. O anda siz de işinizi yapıyorsunuz. Orada bir sınır koymak gerekiyor. Çünkü orada çocuk kendine uygunsuz içerik seçerek zarar verebilir. Çok fazla ekrana bakarak zarar verebilir. Karşıda e, sohbet ettiği insandan e, taciz, cinsel taciz ya da istismar görerek zarar görebilir. Bütün bunları e, göz önünde tutarak çocuğa izin vermemiz, sınırları buna göre koymamız gerekir. En çok hatayı burada yapıyoruz.
Evet. Peki dijital ortamda kendini geliştirmek isteyen anne babalar için sizi takip etmekten başka ne önerirsiniz? Ben şiddetle sizi takip etmelerini öneriyorum. Onu ben önereyim. Siz neler önerirsiniz?
E, Eksik olmayın. Bir kere artık şunu kabul etmek lazım. Yani bir yıl önceki dijital yaşamla şu andaki dijital yaşam arasında çok büyük fark var. Yani belki normal seyrinde gitseydim bu kadar hızlı gelişmeyecekti ama şu andan itibaren şunu düşünebiliriz. Artık çocuklar çevrim içi de eğitim alacaklar. Yani okullar açılsa bile bu değişmeyecek. Üzerine koyacaklar. Biz çevrim içi işte Instagram'ı bir dergi gibi okuyoruz. Neticede oradan bilgi alıyoruz ya da gazeteleri okuyoruz ya da WhatsApp gruplarında birbirimizden haberdar oluyoruz. Bu yaşam bu şekilde çok hızlı bir şekilde evrildi. Bunu inkar etmek, hani evime ben televizyon sokmayacağım çocuk şu yaşa gelene kadar, tablet vermeyeceğim demek yerine bütün bunları yakından takip edip işte zararlarını, dengesini nasıl kuracağımızı yakından takip edip şey yapmak lazım. Nereleri takip edeceksin? İşte bana benzer hesapları takip edebilirsiniz. Çok güzel kitaplar var. Mesela ben bu işe şeyi okuyarak başladım. Doktor Christy Goodwin'in Dijital Dünyada Çocuk Yetiştirmek adlı kitabını okuyarak şey yaptım.
Evet, ben de okudum, tavsiye ederim. Evet.
Mesela, Anne Beni Ödülle Cezalandırma.
Evet.
Özgür Bolat'ın da galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Bir de Buğra Ayan'ın bir kitabı var galiba. İsmi şimdi aklıma gelmedi. O da dijital hayatla çocuklarla alakalı bir şeyler yazmıştı Buğra Bey.
Var. Şimdi şöyle bir de bu hayat o kadar hızlı gelişiyor ki yani dijital yaşam.
Evet.
Şimdi o Christ, Doktor Christie'nin yazdığı işte başka yazılan hepsi demode de olabilir.
Tabii.
Ben zaten elimden geldiği kadar İngilizce kaynakları Türkçe'ye çevirip daha kolay anlaşılacak hale. Şimdi az önce siz aramadan önce de öyle bir çalışmam var mesela. Onu da çevirip insanlara yardımcı olsun diye şey yapıyorum.
Süper. Süper. Evet, peki sizin bu anlamda eğitimleriniz ve hizmetleriniz var mı ya da planlıyor musunuz?
E, Şu an şimdi ben hesabımı, hesabımı kurarken e, bu konuda ben sadece insanlara yardımcı olma e, mantığıyla kurdum.
Anne babalar için.
Yani ticari bir e, ben efendim ders vereyim, işte e, Zoom toplantıları yapayım, paralı şeyler, ücretli şeyler yapayım, öyle para kazanayım diye bir e, amacım yoktu. Tek aklımdaki düşünce bu konuda ileride tanındıkça e, seminerler verebilirim. Seminerlerime lütfedip gelenler olursa o şekilde e, para kazanabilirim, bu işten para kazanabilirim diye düşündüm.
Evet.
Aslında dediğim gibi bu benim vitrinim. Bu işten aslında para kazanıyorum ama anne babalardan kazanmıyorum.
Evet. Evet.
E, yavaş yavaş sponsorlar gelmeye başladı. Yani bana sponsorlu, sponsor teklifleri.
Süper. Süper.
E, anne babalardan para alacağımı sponsorlardan alarak anne babalara yine bu işi elimden geldiği kadar ücretsiz götürmeye çalışıyorum.
Süper. Elinize emeğinize sağlık diyorum ben de. Peki şöyle bir soru sorayım müsaadenizle. İnternette o kadar çok bilgi karmaşası var ki, böyle bir takım süslü safsatalar o kadar kolay ön plana çıkıyor ki, doğru bilgiye anne baba olarak nasıl ulaşabiliriz? Bunun bir yol-, yolu yöntemi var mıdır mesela?
Evet, dün, daha dün akşam mesela hem de bunun ciddi bir gazete WhatsApp'ta bir virüsün bütün bilgilerimizi çaldığıyla ilgili bir şey yaptı. Şimdi bu tip haberler aslında mesela dün akşamki büyük ihtimal WhatsApp'ın iki tane önemli rakibi, biri Signal, öbürü de Telegram, onlar tarafından yayılıyor. Halbuki WhatsApp böyle bir şey hiçbir zaman yapmadı, yapmayacak da yani. Genel bilgilerimizi, metadataları kullanıyor.
Evet.
Bizim özel bilgilerimizi kullanmıyor.
Evet.
E, Şimdi bu hurafeleri, bu tip şeyleri doğrulamak gerekiyor. Yani internette açtınız mesela dedi ki atıyorum Ankara'nın işte suyunda e, siyanür tespit edildi diye bir şey çıktı atıyorum. Yani bunun e, bir kere hangi kaynakta olduğu, çıkan kaynak gazete ya da işte bir blogsa kaynakta olduğu, ondan sonra yine bir basit bir internet araması yaparak hakikaten e, başka daha güvendiğiniz kaynaklarda da aynı haber var mı? Yani bir paniğe kapılmadan önce var mı? Ona bakmak lazım. E, ya da işte en çok insanlar neyle alış, e, araştırma yapıyor? Hastalıklarla ilgili araştırma yapıyor. Hastalıklarla ilgili araştırma yaptığınızda artık bunun önüne geçmek mümkün değil. Bir ön bilgi olarak doktora gitmek de kötü bir şey değil ama e, kalkıp da oradaki her şeyi yorumlayıp işte bende şu var, bende bu var diye teşhis koymak e, işine girmemek lazım.
Evet.
Aynı şekilde çocuğunuzun da aa ben burada okudum çocuk hiperaktifmiş diye çocuğa teşhis koymak e, doğru değil. Şimdi eğer uzmanlık gerektiren şeyler varsa tamam bir ön bilginiz olabilir bu şeyde. Bu bilgiyle de uzmana gitmeniz çok doğrudur. Böyle yani bir hastalığa teşhis arıyorsanız e, ön bilgi olarak kullanın. Bir haber varsa hemen atlamak yerine o haberi değerlendirecek, doğrulayacak diğer kaynaklara bakın. Sosyal medyadaki özellikle Twitter ve Facebook'taki e, hiçbir haberin doğru olmadığına güvenin yani. Buna kesinlikle güvenebilirsiniz. Orada e, sürekli spekülatif, e, sizi manipüle eden yayınlar yapılıyor. Fotoğraflar manipüle ediliyor, e, sözler manipüle ediliyor. Bir çok ünlü bir yazarın söylediği söz bile başka birisi söylemiş gibi kullanılıyor. O yüzden e, sosyal medyaya inanmak, işte WhatsApp'tan, gruplardan gelen şeylere eğer güvendiğiniz birisi değilse inanmak doğru değil.
Evet. Evet. Korkunç tık tuzakları oluyor. Sadece okutturmak için haberi çarpıtabiliyor, değişik başlık atabiliyor, söylemediği şeyi söylettiriyor insanlara gibi.
Evet, clickbait deniyor onlara da. Yani orada klik alabilmek için erkekler için işte kadınların dekolte resimleri kullanılıyor.
Clickbait, evet. Tık tuzağı.
Kadınlar için de başka şeyler kullanılıyor.
Evet. Evet, evet.
Magazin şeyleri. Evet.
Vaktiniz için ben çok çok teşekkür ediyorum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, bu kadar mıydı bütün sorularınız?
Evet, evet çok teşekkür ediyorum. Son olarak size nereden ulaşabilir izleyicilerimiz?
Evet.
Benim profilimde e-mail adresim var. Oradan mail atabilirler.
Evet.
Direkt mesajla hep elimden geldiği kadar cevap veriyorum.
Evet.
Öyle ulaşabilirler.
Yok, ben birebir demek istemedim aslında. Hani sosyal medyada en sık Instagram'ı kullanıyorsunuz herhalde. O anlamda sordum.
Evet, Instagram'ı kullanıyorum. Yani aynı şeyleri Facebook'ta da yayınlıyorum.
İnternet siteniz çok aktif.
LinkedIn'de de yayınlıyorum ama Instagram tabii en aktif olan o.
Evet, ben Orhan Bey'in linklerini videonun altına koyacağım. Şiddetle tavsiye ederim. Takip edin. Çocuğunuz varsa tabii ki. Çocuğunuz olmasa bile belki ilgi duyuyorsunuzdur ileride çocuk sahibi olmak anlamında. Orhan Bey, çok çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok severek takip ediyorum ve bütün izleyicilerime ta- tavsiye ediyorum. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kolay gelsin.